Sene içerisinde bir kere değil de birçok kez ulaşabilmek istiyorum. Bununla ilgili e, bir düşünce, proje diyelim. Diğeri dernek üyelik bilincinin oluşturulması. Gene bugün size dağıttığımız zarflarda bir iletişim formu var. E, bu formu doldurabilirseniz aslında çok memnun oluruz. Çünkü dernek olmanın gerekliliklerinden birisi üyeye sahip olmak. E, ve bunun için de sizin iletişim bilgileriniz, size ulaşabileceğimiz bilgilere ihtiyacımız var. Eğer bunu sağlayabilirsek e, bu üyelik sisteminin düzene oturmasını ve bunun sorumluluklarını inşallah hep beraber kazanırız diye düşünüyorum. E, tabii bu üyelik bilinci oluşturulduktan sonra bu bir sonraki aşamada sosyal sorumluluk projelerinden bahsedebiliriz. E, bugüne kadar bununla ilgili ufak çaplı projeler yaptık ama daha çok bir okula destek olmak ya da birine yardımcı olmak gibiydi. E, ben bu konuda benim en çok istediğim ama henüz gerçekleştiremediğimiz, umarım ileride gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. E, bursla alakalı bir proje var aslında kafamızda. Ee, okulda okuyan öğrencilerimize ya da işte üniversiteye devam eden öğrencilerimize mezunlar olarak böyle güzel bir burs sağlayabilirsek, e, bu benim gerçekten hayalimdi fakat henüz gerçekleştiremedik. İnşallah ilerleyen dönemlerde bunu sağlayabiliriz. E, bir sonraki e, isteğimiz de fahri üyelik. O da şöyle oluyor, sadece mezunlarımız değil aslında bizim üyelerimiz, öğretmenlerimiz de bugün buradalar biliyorsunuz. Birçok zamanda da yanımızda oluyorlar. Ee, sadece mezunları üye yapmak değil de onları da aslında fahri üye oluyor. Kaçtı. <laughs> Teşekkürler. Fahri üye olarak e, Mezunlar Derneği'nin çatısı altında bulundurmak istiyoruz açıkçası. E, çünkü onlar bizim bir parçamız. Bugün burada oldukları için de tekrardan çok teşekkür ederiz. E, konuşmam aslında bu kadardı. Sonuna geldiğim zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim son dönemim, artık devredeceğim dediğim gibi. Ve son organizasyonum olacak büyük ihtimalle. Tabii ki bundan sonraki organizasyonlarda olacağım elimden geldiğince. Arkadaşlarımın her zaman yanındayım. Ee, ama ben bu zamana kadar benimle birlikte olan ve bu organizasyonlarda emeği geçen, gerçekten e, büyük bir çaba sarf ederek, kendi hayatlarından ödün vererek çalışan arkadaşlarıma sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ee, bir de yanıma davet edeceğim. Onları görün de istiyorum. Ee, iki bin sekiz döneminden Kifayet Karabaşoğlu. Kendisiyle uzun yıllardır beraberiz zaten. Ee, ve derneğimizin genel sekreterliğini yapıyor. Ee, demirbaş olduk artık zaten. <laughs> Ee, gene iki bin sekiz mezunlarımızdan Onur Ama. Ee, sabahtan beri koşturuyor zaten. Görmeyeniniz yoktur sanırım. Ee, kırmızı süveteriyle. <laughs> Bugün yemek Bugün yemek yiyebildim mi Onur? Normalde yiyemiyor çünkü aç kalıyor kendisi. Ee, gene uzun yıllardır beraber olduğumuz Bahar Mumcu'yu da çağırmak istiyorum. Kendisi organizasyonlarımıza bol bol fotoğraf çekip anılarımızın birikmesini sağlıyor. Ee, Beyza Gürsoy'u çağırmak istiyorum. Beyza bu iletişim sürecinde sizi darlayan, mesaj atan, arayan, mümkün mertebe. <laughs> Eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa şu an iletebilirsiniz. Ee, sonrasında Emrecan Çelik'i yanıma çağırmak istiyorum. iki bin on dört mezunumuz. Ve onunla beraber tabii ki Cem Ozan Seçkin'i de çağırıyorum. Onlar benim için ayrılmaz ikili. Ve ben onlarla dernekte tanıştım. Çünkü ben okula mezun olduğumda onlar daha yeni girmişlerdi. Ama şu an gerçekten benim için çok kıymetliler diyebilirim. Bu süreçte bize yardımcı olan iki bin on beş mezun değerli arkadaşlarımız var. Onların da isimlerini söylemek istiyorum. Çünkü bugün burada iki bin on beş bayağı yoğun bir şekilde bulunuyor ve onların sayesinde buradalar. Ee, Alper Aydemir'i çağırmak istiyorum. Emre Kurtay, Kerem Kurt, Yücel Cinsal ve tabii ki Orhan Tanrıkulu da burada. Ona da bir alkış. Ve e, sevgili Mertcan, neredesin? Neredesin Mertcan? Çok pardon. Mertcan Gümüş'ü de çağırmak istiyorum. Ama çok özür dilerim. Ee, bu arkadaşlarıma da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü Mertcan da özellikle çok destek oldu bize. Ee, sanki biri daha vardı. Evet, hala okuyan arkadaşımız Furkan. Furkan'cığım neredesin? Furkan nerede? <laughs> Ee, Furkan hala okulda, henüz mezun olmadı ama bize yardımcı olmaya çalışıyor sağ olsun. Ee, bugün burada olmayan ama bize e, canı gönülden destek verdiğine inandığımız arkadaşlarımız var. Onların da isimlerini geçirmezsem içimde kalır açıkçası. Büşra Demirci ve Buket Özkan bugün bizimle değiller. Ee, ama bizi desteklediklerine inanıyorum en azından. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü bende konuşacak hal kalmadı. <laughs> Evet. Tabii ki.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daima sevgili, çok sevgili canan öğretmen arkadaşlarım ve çok sevgili e, canımız gibi olan öğrenci talebelerim, kardeşlerim. Böyle bir konuşmayı ben ta önceden beri teklif ediyordum. Dedim ki başkan konuşsun, her zaman bu dernek başkanı, birkaç kişi, öğretmenlerden birkaç kişi, kısa bir konuşma olsun. Bunu ilk geldiğim zamandan beri diyordum. Bu şu anda tahakkuk etti. Ben hepinize uzatmadan iki cihan saadeti diliyorum. Dünyanızda ve ahiretinizde herkese başarılar diliyorum. Buraya temsilci olarak belki birkaç öğretmen arkadaşlarım daha gelebilir. Ben Elif Hanım'ı ve Sayın Mustafa e, Bey'i, yani Edebiyatçı Mustafa Bey'i hatip olarak ikisini buraya davet ediyorum. Kısa bir konuşma üzere. Bundan sonra da diğer öğretmen arkadaşlarımız da gelip konuşabilir. <clears throat> Evet sevgili öğrencilerim, sizleri çok seviyorum. Kabe'ye gittiğim zaman da sizlere, velilere, öğretmen arkadaşlarıma dua ediyorum. Size iki cihan saadeti diliyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah dünyanız ve ahiretiniz güzel olur. Buyurun.
E, sevgili öğrencilerim, her şeyden önce bu emrivakiyle e, karşınızdayım. Yani e, hocamız her yerde, her zaman bir yani cenazeye gitsek duadan sonra her zaman söz, ikinci söz bendedir. Kendisine bu yüzden teşekkür ediyorum. Ee, e, hocamdan sonra gerçekten bu güzel kahvaltıyı hazırlayan e, yönetim kurulu üyelerimize, başta başkanları Tuğba olmak üzere bütün öğrencilerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben de her zaman elimden geldiği kadar birine herhalde katılamadım. Onda da ameliyat olmuştum. Hepsine gelmeye uğraşıyorum. Ee, on dört yıl geçti. Kolay değil. Her ne kadar artık başka bir okulun öğretmeni olsam da Dede Korkut her zaman benim kalbimde. Sizler her zaman o kalbin içindesiniz. Hiçbir zaman bir yere ayrılmayacaksınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için.
Emre'nin telefonuymuş galiba. Almamı istedi de.
<laughs> Hocam oradan bir işaret alıyorum ama. Ya. Gelmek ister misin?
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bizler de hoş geldiniz diyelim.
Daha düzgün bir açıdan çekmek istiyorum. Kanka sen çeksene biraz şuradan.
İyi ki de geldik, iyi ki de buradayız, iyi ki de sizinleyiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bir okulun köklü olması için en başta Mezunlar Derneği'nin olması gerekiyor. Ve bunu layığıyla yap- yapıyorsunuz.
Çok karanlık çıkıyor lan.
Gerçekten hepinize herkes adına teşekkür ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Gerek yardım kampanyaları, gerek birlikte ortam sağlamanız adına e, her konuda gerekli işleri yapıyorsunuz. Hepinize çok teşekkürler. E, iletmemi istediğiniz bir şey varsa öğretmen arkadaşlarım, Salih Hoca'yı buraya davet ediyorum. Bu arada iki bin dört mezunlarından Kaan Arıbalı hala daha mez-, e, yoğun bakımda. E, Mezunlar Derneği Facebook sayfasında gelişmelerden sizi haberdar ediyor. Ona da büyük e, acil şifalar diliyoruz hepimiz. İnşallah e, şifasını bulur diye umut ediyoruz.
Kaza geçmiş.
Arkadaşlar ben e, öğretmen olamadan idareciliğe başladım. Onun için ne konuşmasını biliyorum, ne de ders anlatmasını. Fizikçiyim. Fizikçi olduğum için sözcükleri çok güzel yan yana da getiremiyorum. Bundan da haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Sizi burada gördüğüm için çok mutlu oldum. Ee, biz size iyi bir dünya bıraktık mı bilmiyorum ama umarım siz sizden sonra gelenlere güzel bir dünya bırakırsınız. Hepinize başarılar diliyorum.
E, hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Böyle bir sakinlik çöktü bana ama. <laughs> E, aslında bu kadar yani. <laughs> Daha söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama tabii arkadan bir de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz tekrardan. Bundan sonraki organizasyonlarda da sizi aramızda görmek çok isteriz. Umarım hep beraber oluruz diyeyim.
Bitti mi? Bu kadar mı yani? Emre'yi versen biraz Emre, biraz Emre konuşsun.